Ülkemizde kullanıma girmiş olan inaktif COVID-19 aşısıyla ilgili ne kadar süreyle bir kişiyi enfeksiyondan koruyacağına dair verilerin henüz net olmadığını söylemek en doğru cevap olacaktır. Ancak yapılan çalışmalara baktığımız vakit en azından birkaç ay süreyle, mevcut veriler bunu henüz söylüyor, birkaç ay süreyle bu enfeksiyon etkenine karşı koruma sağlayacağını net olarak söyleyebiliriz. Tabii ki de aşıların toplumda gelişen enfeksiyondan koruyuculuğunun net olabilmesi için bunun hem çok yaygın bir şekilde kullanımda oluyor olması ve kişilerin aşılanmış olması gerekiyor. Hem de farklı yaş, farklı hastalık popülasyonlarında da bu aşının koruyuculuğuna dair daha net verilerin elde edilmesi gerekiyor. Oysa burada bir gerçeğimiz var. Hem hastalık yeni hem aşı yeni. Ama bir süre için koruduğunu net olarak söylememiz mümkün.